Yanlış kullanılması unutulmasından daha tehlikelidir tabii ki. Çünkü aslında kelimeler tam anlamıyla unutulmaz. Arşivlerde yaşamaya devam ederler. Sözlüklerde, edebiyatta onlara rastlarız. Ama yanlış kullanıldığında anlam kayması olur. Zihin bulanıklaşır ve dil yaşayan bir varlık olduğu için de asıl önemlisi, asıl tehlikeli olan kısmıysa dilin geleceğe hatalı aktarılmasına sebep olur. Bence eskiye göre birebir yabancı dilden kelimeleri alıp Türkçe'de kullanmaya başlanma oranı, sayısı arttı. İşte cringe var, toksik var, manifest var. Son dönemde duyduğumuz pek çok kelime günlük hayatta yeni jenerasyonlar tarafından kullanılıyor. Biraz eski kuşakların bunları anlamamasının sebeplerinin en başında bence yabancı dille hiçbir ilgilerinin olmamaları, İngilizce tek bir kelime bile bilmemeleri, bu tip kelimelere hiç aşina olmamaları bundan kaynaklandığını düşünüyorum. Her değişim aslında yozlaşma anlamına gelmez bana göre. Yeni kelimeler daha önce de dillere ekleniyordu. Bu dönemde de, bu çağda da daha fazla da olsa eklenmeye devam ediyor. Ama eski kelimelerin de unutulmaması gerekiyor. Kökünden kopup dil savrulmuş oluyor bu şekilde. Dil daha önce de söylediğim gibi yaşayan bir varlık. Yeni kelimelere de açığız ama gerçek anlamlarına uygun olup olmadığı da ne kadar yozlaşıp yozlaşmadığını gösteriyor. Birkaç örnek vermek gerekirse mesela kanka, sıkı dost anlamına geliyor. Yeni eklenmiş kelimelerden birkaç yıldır kullanılıyor yaygın bir şekilde diyelim. Sıkı dost, yakın arkadaş anlamına geliyor. İngilizce kökenli bir kelime ama aslında gevşek bağ anlamına geliyor. Ya da flört, sevgili, ilişki anlamına geliyor. Aslında bunun çok daha öncesindeki bir evre, Fransızca kökenli bir kelime. Bunlar da anlamlarında kullanılmaması da yeni kelimelerin yozlaşmaya yol açabiliyor.